Foça Vlog. Bir tane kadın indi bizimle beraber. Bizi evine davet etti çay içmeye. Ben utanmasam evet diyecektim.
Direkt küçücük.
Ay çok korkunç bakıyor.
Oh my god.
Can I get a bottle or what?
Sakın e, itme şakası yapmayın.
Bu videoyu sadece çok güzel olduğum için açtım. Wow. Tut ben midye yiyeceğim. Hızlı yürü biraz. Acelemiz var. Koşu yarışı yaptık. Bu da bizimle beraber koştu.
Sokak abi abi Şilek Mahallesi ben sokakta.
Yani anlayacağınız bu saatte yine Foça'da ne işimiz var?
Açım ben.
Hepsi sana havlıyor farkında mısın? Gerizekalı Meriç.
88.